ileri aldım. Aa burada çok enteresan şeyler var ya. Bana sardırdınız mı konuyu geçen gün? Ara ara Instagram'dan açıp izliyorum. Çok enteresan. Yani benle kel alakasız bir olay. Ama şunu bir izleyelim bak. Abi burada çok güzel dokunuşlar var. Pretty simple, yes or no question. Bir kere karşı avukatın tarlamaları ve salak salak soruları... Ha dur bu arada Ecem cevap vermiş. Sorun değil sana bilenmem zaten merak etme. Kordu sana dedi aslında. Bana bilenmemiş sana bilenebilirmiş. Olur haberleşiriz. E, yorumlarım... Olur haberleşiriz yarın, yarın, yarın... Ne diyorsunuz oğlum? Olur haberleşiriz yorumlarım Yayınlarını kaçırmıyoruz zaten. Saatini bilmeden saati 12 diye gerek kişisel gezegenlerin nerede olduğunu öğrenebiliriz. Ee, Ay, Merkür, Venüs. Saatini bilmeden saate 12 diye girerek kişisel gezegenlerin ha demek ki öyle ince bir aralık yokmuş. Yani saate 12 yapsan da oluyormuş anladığım kadarıyla. İyi. Abi yeni detaylar da çıktı davada bir bak istersen İran şeyler yeni çıktı yayına vermeden bak. Kaka mı bok mu çıktı gene? Yok şey var galiba işte bir koridorda çıkarıp gösterdiniz mi ne falan filan tarzı bir soru sorulmuş. Ya. Benim bildiğim bir asansör mevzuları var. Bir evet Korden'in dediği var. Hatta şey cevap veriyor ona bir yani görsem hatırlardım diyor. Ya abi ne olursa olsun hele ki böyle ünlü insanların özel hayatlarındaki her detayın böyle public bir yerde konuşulması kadar rahatsız edici bir şey yok arkadaşlar ya ben izlerken aşırı daralıyorum. Yani ve aslında hepimizin normal hayatında yaptığı, böyle şakaya yaptığı, ciddi yaptığı, anlık sinirle yaptığı ve bir şekilde törpülenip affedilebilen şeyler bile göz önünde yapılan bu durumlarda aşırı abartılabiliyor. Yani ya siktir oradan. Mesela ben şimşek geliyor. Ha ne oldu? yarrağım diyorum. ha aldın mı babayı diyorum mesela. Şimdi bunun ben burada dediğim zaman kendimce ya da çevremde, arkadaşlar, ailemde gülüyoruz ediyoruz yani sonuçta kediye makara yapıyorum orada. Bunun ses kaydının atıyorum bir dava oldu. Şöyle public bir yerde yayınlandığını düşün. Ne oldu yarra ama her şey, şey uyuz oldum lan sana. Ah sıçtın. Millet onu nasıl yorumlar kim bilir. Hayvan tokatçısı olursun, düşmanı olursun, bimlenmesi olursun. O açıdan çok hassas bir durum. O açıdan çok enteresan kötü bir durum yani. Ben çok enteresan şakalar yapıyorum arkadaşlarıma da yapıyorum mesela kordu gelsin burada. Böyle bir RP görüyorum. Mesela, Oğlum senin diyorum kemiklerini kıracağım ha diyorum. E bizim kendi aramızdaki ha. konuşmaları düşünsene şöyle bir evet şey Parçalayacağım lan seni diyorum. Buraya gel yakacağım seni diyorum. Mesela 5 dakika sonra ha, ha, ha diye gülüyoruz. Şimdi o kısmın burada yayınlandığını düşün. E, hadi oturt bir mahkemeye çıktığını düşün böyle bir şeyde. işte. aynı bu zaten bence aralarındaki mevzu. Çok kötü ya. Çok kötü yani. Empati yapınca içim basıyor. Merhaba Tukan ben çaycıdan baniyen Merve. Uzaktan izliyordum da geri geldim. 30 yaşında yükselen burcuna geçiyorsun. Bir tane öğrencim var sana benzetiyorum paylaşmak istedim. Çaycıdan banlanan Merve. <laughs> Hoş geldin. Hala hater olmamışsın. Others nothing simple this over two months before December. That's correct. Çok, çok ya. um, this is the document that you is part of your divorce proceedings, correct? That's my signature indeed, yeah. That is your signature on the right, correct? Yes, it is. This is the document you signed, <gülüyor> right? <gülüyor> Bu acaba taşak geçiyoruz da yani avukat da herhalde bunu trolleyecek değil. Salak da değildir. Doğrulatması gerekiyorlar. Tamam da adam dört defa doğrulattı. Bilmediğimiz bir şey mi var acaba? Yani hani dört kez de onaylatmak mı gerek? Ne, büyük avukat olanlar yazsın ya. I wanted to make clear that you, you signed that clear. in the summer, too. Said Paul Bettany, correct? Again. Okay. So, <laughs> she, you, you. The Hmm. Drink whiskey in the mornings, too, right? Isn't happy hour anytime? not that right? You did. Did I read that correctly? You did. Okay. Did I read that right? Yes, you did. Did I read that right? him sin. Don't let me show up. You no. continue to read the line. Skin. Right after you cut your finger off, that you or right after I, I won't give you anything to argue with me yet. Right after you sustain an injury to your finger. <laughs> that you Büyük right after ya. you sustain an injury to your finger. You poured yourself up, um, a mega pint of red wine, correct? A mega pint? Yeah. Other uses for your throat, which do not include injury. I have other uses for your throat. Boğazın için yaralanma başka kullanımlarım var. Which do not include injury. Sorry, could you read that again? You were drinking pretty heavily. Were you there? Let me ask you. <laughs> <what I'm... gülüyor> Orada mıydınız? Gosh, um... yes. Let's let him object to another one. <laughs> Had a conversation with Miss Hurd. My... <laughs> Burası epik bak. İtiraz ediyorlar ya her şeye bak. Conversation with Miss Hurd. beyond conversation that Stephen Murphy had with Mr. Yes, they had. <laughs> okay. The person is heard it told. Oğlum çok tatlı adam ya. Bilmiyorum ne bok yiyor da. Mimikler falan efsane. Harbi oyuncu adam ya. <laughs> She would like for him to go. That's hearsay I guess. I just serve softly for of the truth of the matter, sir. You got it. Okay, all right, well then. I'm learning. Serve Yes, sure? I, I looked at papers. Maybe they're hearsay papers. Um. Sure? Mm. Um. Where's he going? Um, I once gave uh, Marilyn Manson a uh, pill uh, so that he would stop talking so much. <laughs> Sorry. All right. Um, you you, you can't, <laughs> can't say that you carried cocaine in that box? No, but it looks like it would fit some cocaine. I, I, I... What he here saying? Was... I haven't finished my sentence, how do you know? i moment. Okay. Mr. This, Depp, this is a pathetic attempt. Mr. Depp, please just respond to the question I'm asking you. What's your the, question next question? Question, the next question. The next the next there's nothing about this text that's trying to protect her. Protect her. And and you tell. Oğlum enteresan mı yargılan